Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, çok e, dikkatli anlamamız gerekiyor bunu. Kıyamet yaklaştıkça müminin rüyasından başka dostu kalmaz buyuruyor. Bu çok önemli. Müminin rüyadan başka güveneceği bir şeyi kalmaz. Herkes menfaatçi olur. Şirketin varken dostun, şirketin iflas etti mi herkesin işi gücü var. Kimse, kimseye bir zaman veya mekan veyahut da bir imkan sunamaz. Bu hale gelecek bir zaman olur. Kıyamet yaklaştıkça. Müminin tek tesellisi rüyaları olur buyuruyor. Böyle bir zamanda mümin garip kaldığı, kendi çocukları tarafından bile anlaşılmadığı, arkadaşlarının hem maddi düşündüğü, kimsenin kimseye hayrına bir selam vermediği bir zamanda, müminin tesellisi gece gördüğü rüyaları olur. Uyurken gördüğü rüyaları olur. Dolayısıyla salih dostlarının, Allah'ın salih kullarının gördüğü rüyalar e, gerçekte basit şeyler değil. Bunlar o mümine Allah'ın bir tür tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Bedir'de gösterdiği rüya gibi mümine günlük tempo kazandırmak için, onu daha umutlandırmak, daha neşeli hale getirmek için Allah'ın gösterdiği rüyalardır. Bunlar din değildir, belge değildir, ibadet değeri yoktur. Çünkü kırk beşte bir ihtimaldir, kırk altıda bir ihtimaldir bunlar. Ama şahıs olarak, mümin olarak huzur kazanmasına yardım eder. Mesela en basit bir ihtimalle mümin bunalmıştır, çocuğu çılgınlık yapmıştır vesaire vesaire. Tutar, bu mümin ne yapar? Ee, yani ağlar, sızlar. O gece rüyasında bakar ki Medine'ye gidiyor. Medine'de işte Hazreti Hamza bunu karşılıyor. Nasılsın diyor. Beni kafirler ezdi, seni çocuğun mu ezdi? Ama bak ben şehit oldum diyor. Sonra uyanıyor. Ulan ne oldu yahu? E ne oldu işte, sana Allah Teala salih bir rüya gösterdi. Yani umutlan, merak etme, bu dünya böyledir. Ben kazandım, sen de kazanacaksın, anlar. E peki o sabahleyin elhamdülillah Hamza'yı görmüş biri olarak sabah namazına gitmesek de olur. Hamza'yı gördük la bu gece filan mı demeli? Yo, olmadı. Bu ilacı çöpe attın sen. Asıl sabah namazına yarım saat önce gidip bir de bir cüz Kur'an oku orada. Mutlu ol. Ama Hamza'yı görmüş biri olarak da elini uzatıp e, Hamza ile kucaklaştık bugün, öpün elimizi arkadaşlar deyip hacdan gelmiş adam gibi de el öptürme. O da yanlış. Bu senin iç aleminle ilgili bir dizayn.